Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizin sevdiğiniz futbolcuları gösteriyoruz. Söyleyeceğim. Siz seviyor musunuz? Sevmiyor musunuz diye söyleyeceksiniz. Arda Güler'i seviyor musunuz? Sevenler abone, sevmeyenler şey olsun, like atsın. Tamam mı? Sesini kıstım burada. Ronaldo'yu sevenler abone olsun, sevmeyenler de like atsın. Bekliyorum şu an yapıyor musunuz diye. Unutmayın, Arda Güler'i de seviyorsunuz. Abone olun, sevmiyorsanız like atın. Messi'yi seviyor musunuz? Sevenler like, sevmeyenler de abone. Bekliyorum, bekliyorum. Neymar'ı seviyor musunuz? Sevenler abone, sevmeyenler de şey olsun. Şey olsun, like atsın. Haaland'ı seviyor musunuz? Sevmeyenler like, sevenler like, sevmeyenler de abone. Burada bu biterse geri alacağım. O yüzden unutmayın. O yüzden yavaş yapıyorum. Mbappe'yi seviyor musunuz? Sevenler abone, sevmeyenler de like. Bekliyorum. Ferdi, Edin Dzeko'yu sevenler like, sevmeyenler abone. Icardi'yi sevenler like, sevmeyenler abone. Videomuz bu kadar. Güle güle, herkese iyi geceler. Bay bay.